Kısacası yapılması gereken hızlı okumasından tutun referanslarına, sınav heyecanından alan seçimlerine kadar, başvurularından dijital okuryazarlığa, özgeçmişlerine kadar önemli bir dönemin içinde aslında gençler. Özellikle siz eğer K on iki dediğimiz bir alandaysanız, yani ilköğretimden liseye doğru veya üniversite dönemindeyseniz ya da master'ındasınız, doktoranızdaysanız, iş dünyasına geçeceksiniz. Bu anlamda bu stratejiyle bir yapı oluşturuyor olmanız lazım. Gençlerin o yüzden mutlaka I Q'sunun bakılıp değerlendirmesi, korku, kaygı, endişelerinin çıkartılması, duygusal zeka gibi yirmi birinci yüzyılın en önemli meziyetlerinin üzerinden geçilmesi lazım. Kesinlikle taktik öğretilmesi lazım, hedef belirlenmesi lazım. Öğrenci Y K S ile mi girecek yoksa S A T ile mi girecek, A P'si mi, I B'si mi ya da okulda bugün Robert College'in, Üsküdar Amerika'nın I B programlarında ya da A P programlarındaki ders seçişleri önemli. Bunların hangileri olacak, ne zaman alınacak, ne şekilde alınacağı önemli. Bizler nasıl çalışıyoruz? Open Day'lere geliyorsunuz. E, tavsiyeyle de gelenler olabiliyor. Sosyal medyadan da gele-, gelenler oluyor. Bunları öğrencilerimize mezuniyet yıllarına göre ayrıştırıyoruz ve buna göre de, e, ciddi bir takip sistemi oluşturuyoruz. Amacımız ne? Geleceğin meslekleri, geleceğin meslekleri üniversitenin kotalarına göre, e, ciddi bir çalışma hazırlayabilmek, I B, A P alacaklar olanları seçmek, S A T'lerini değerlendirmek ya da master doktoraya gidecek olan, G R E yapacak olan öğrencilere bakmak. Bugün ben Boğaziçi Üniversitesi mezunları ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da okuyanlara ke-, her ikisi de kendi üniversitem olması nedeniyle, e, ciddi olarak, e, onlara destek oluyorum, özellikle de bursluluk konusunda. Öğrenci kendine çok güveniyor Boğaziçi'nden, ben kesin kazanırım diyor. Gidiyor bir bakıyor çuval olup geliyor. Diyor ki hocam ben neyi yanlış yaptım? Çünkü bugün a-, e, artık sizin not ortalamanız mükemmel olsa bile bu bir kriter değil. Yani o yüzden sizin çok daha fazlası isteniyor, çok daha özeli isteniyor. Bu konuda bakıp değerlendiriyor olması lazım. Mutlaka Türkiye'ye çalışacak olan öğrencilerin de geleceğin mesleklerine göre, e, psikolojik destek, kaygı, bugün L G S sınavına giren ve Y K S sınavına giren ve bizim takip ettiğimiz öğrencilerde büyük başarı oldu. Hatta, e, Y K S sınav sabahı o kadar çok telefon açtı ki hala burnumun ucu titriyor. O kadar güzel okullara kabulleri aldılar ki çocuklar ve bunda da çorbanın tuzu olması beni çok etkiledi. İnanılmaz derecede gerçekten, e, geçenlerde Stanford Üniversitesi'nde, e, bir çalışma yapıldı ve, e, kaç kişiye ne kadar etki yarattığınız bir araştırma yapılan araştırmanın içindeydim ve çok büyük gurur duyuyorum ki bugün, e, elimden, e, karınca kararınca, e, elimizin altından geçen öğrencilerimizin yaratmış olduğu değer bugün itibariyle bir milyar üç yüz milyon doları geçmiş durumda. Kazandıkları para olarak nitelendiriliyor, toplumsal etki olarak. Bundan daha fazla ne mutlu olamaz ki? Yani elimden onlarca öğretmen geçiyor, öğretmen eğitiminde öğrencilerimiz geçiyor. Bizim için bize kalan rakam Cebimizdeki ihtiyacımız olan bir şey değil. Asıl yaratmaya çalıştığımız etki de bu. Ben yoksa çok rahatlıkla yurt dışında yaşayabilirdim ama seçmemin asıl sebeplerinden biri Türkiye'de gerçekten bu süreç içinde bu nesli, bu gençleri hak ettikleri yerlere gerçekten getirebilmek, geleceğin meslekleri anlamında büyük etki yaratabilecekleri imkan oluşturabilmek ve hak ettikleri yerlere gelebilmelerini sağlamak, onun için de mücadele verebilmek. Bu anlamda o yüzden öğrencilerin doğru bir strateji oluşturmalarını sağlamak lazım. Sınav başarıları arasında neleri planlı yapacaklarını görmek lazım. Çünkü çok pahalı bir eğitim ve yaşam şekline kavuşulduğu için şöyle bir durum var. Sadece Türkiye için değil, Almanya için de geçerli, bu İngiltere için de geçerli, Japonya için de geçerli. Bu anlamda kendi bulunduğumuz bahçemizi temiz tutup gül bahçesi haline getirmek için bu çalışmaları götürüyor olmamız lazım.